Türkiye ikinci. Lig Futbol Ligi'nde beyaz grupta yer alan temsilcimiz Adana sıfır bir F K'nın maçını ben e, yerinde izledim. Gittim, tribündeydim. E, Karacabey Belediyespor'la oynadı. E, tabii ki takımın üzerinde bir e, galibiyetle olan bir baskı vardı. Bu baskıyı futbolcuların kırması da e, bayağı bir uzun zaman aldı. Ancak bölüm bölüm zaman zaman gerçekten futbol adına güzel şeyler yaptılar. Ancak kalecinin ilk yarıda bir sakatlık geçirmesi ve oyunun dört beş dakika durması oyunu soğuttu. O anda da e, ilerleyen dakikalarda konuk takımın golü geldi. Fakat yine de çocuklar toparlandı. Maçı da iki bir aldılar. Tabii ki bu maçta e, değişik bir oyun e, taktiğiyle, formasyonuyla Bekir İrtegün takımını sahaya sürmüştü. E, dört bir dört bir gibi bir formasyonla oynadı. Bunda da aslında gol pozisyonundan ele alırsak bayağı da bir başarılı oldu diyebiliriz. Tabii ki ilk yarı e, Tuna'nın ilk yarı bitimiyle birlikte e, sakatlanması, oyundan çıkması, akabinde Muhammed Beşir'in oyuna girmesi, tabii kanatların e, hücum gücünü yükseltmesi bayağı da gol pozisyonları yakaladı ama sadece bunlardan ikisini değerlendirdi ve müsabakayı da Adana sıfır bir F K iki bir kazanarak e, işleri toparlama yoluna sokma adına diyelim güzel bir galibiyet oldu. Ama bu galibiyetten tabii bir sürekli kazanması için de mutlaka hafta sonunda oynanacak Karaman müsabakasında üç puanla kapatılması gerekiyor. Şimdi Adanaspor'da tabii ki pazar günü deplasmandaydı. Adanaspor için zaten aylardır e, söylediklerimizin tamamı ortaya çıktı. E, Adanaspor mevcut başkanı Adanaspor adına hiçbir girişim yapmadı. Kulübün elektrikleri, telefonları, faksı, yemekhane sorunları halen devam ediyor. Şimdi burada tabii oyuncuların U on dokuz, işte on sekiz yaşında, on yedi yaşında, on altı yaşında oyuncular var. Tabii bu çocuklara da yani bir şey diyemiyoruz. Yani onlar da işte çıkıp ellerinden gelen çabayı maçlarda harcamaya özen gösteriyorlar. Fakat tabii ki bir güç dengesi var. Rakiplerinizin büyük bölümü sizden güçlü olduğu için de maçlarda yüksek skorlu yenilgiler alınıyor.
Bundan sonra neler, neler olacak Adanaspor'da bekleyip hep birlikte göreceğiz. Ancak başkanın e, kulübü satışına, devrine sıcak bakmaması, bunu kamuoyuna deklar etmemesi de tabii ki sorunları bir yumak haline, karmaşık hale daha da çok getiriyor. Taraftarlar da bu yüzden Adanaspor yönetimine tepkilerini her platformda dile getiriyorlar. Şimdi başka sorunları gündeme getirerek sizlerden meşgul etmek istemiyorum ama Adanaspor'un önünde bir yol ayrımının olması gerektiğini de altını çizmemiz lazım. Çünkü yani artık normal mevcut yönetimin gücü bu transfer sezonuna, transferlere, kulübün borçlarına yetmeyecek gibi gözüküyor. O nedenle de Adanaspor Kulübü'nün mutlaka, yani bir deneyimli gazeteci, bir spor yazarı olarak şunu söylemek istiyorum. Mutlaka devre arasında eğer şayet alıcı da varsa, tabii ki mevcut başkan da buna meyilliyse, ben devrederim, ben bu kulübü satışa çıkartırım diyorsa da o zaman mutlaka Adanaspor'un bir alıcısı çıkar, devir gerçekleşir diye de buradan söylüyorum. Ama bunun tabii ki şu ana kadarki ortaya konulan tabloda şunu gördük. Başkan Ergün Göleli ben devir olayına sıcak bakmıyorum diyor. Şu ana kadar gösterdiği tutum ve davranış da bundan ibaret. Evet arkadaşlar. Şimdi Adana Demirspor ise Sarıyer'le oynadı. Kendi sahasında mücadele etti. Artık e, seyirciler de tribünlere gelmiyor. Onlar da çocuklar e, yalnız kalıyor. Onlar da U on dokuz takımıyla işte on sekiz yaşına, yirmi yaşındaki çocuklarla oynuyor. Sarıyer takımına karşı da iyi direndiler ama sahadan üç sıfırlık bir yenilgiyle ikinci yarıda yediği gollerle tabii ki karşı takımda tecrübeli oyuncular vardı. Sarıyer takımında bu ligin geldiklerinden Regattin vardı mesela, iki tane gol attı. Arada bir güç farkı olduğu için de şu ana kadar sadece ligin ilk maçında Esenler Erokspor'dan bir puan aldılar. Onun dışında da tüm maçlarını yenilgiyle kapattılar.
Gönderdiğimiz Suriye'nin ilk operasyon raporu. Ben bunları daha önce Zeydan Başkan'a gönderiyordum. Ama dosya olarak da size arz ederim.
Biliyorsunuz Zeydan Başkan daha önce bunu meclise gündemine getirmişti. Meclisimiz de oy birliğiyle bunu onayladı. İmzalamak da bize düştü. İnşallah oradaki insanların derdine bir nebze de olsa derman olur. Bir an önce de bu zulümler biter diye temenni ediyoruz. Bugün şunu bir kez daha görüyoruz ki Atatürk'ün kurmuş olduğu Cumhuriyet, Kurtuluş Savaşı'nda mazlum milletlere nasıl umut olduysa bugün de bu mazlum milletlere yardımcı olması Türkiye Cumhuriyeti'nin hem büyüklüğünü gösteriyor hem de bu milletlere bir öncülük etmesi açısından çok kıymetli ve değerlidir.